Aldık yemliği. Geliyor. Oh, şuna bak.
Sanki anasından yeni doğmuşlar.
Şey üç. Yanlış ayar yapmış.
Domuz ha geliyor. Aa benim oltayı alma alma aldı.
Al, al, al.
Çık aldı. Bir tur daha getir.
Çıktı çıktı.
Al.
Tamam. Şenol.
Heh.
Ufak da. Gerçi ufağı büyüğü kalmadı bu işin.
Yemi değil mi? E ben ufak taktım ya. Ha, iğneyi bile küçük.
Yo pardon, bu büyüktü, şey ufak. Diğeri ufaktı.
Onu denize atarsın.
Bir sen, bir sigaram var üstüme sinen.
Eski başkan varım dedi ki
İkiniz de birbirinizden beter.
Sen yirmi dedin.
Kalabalık uzun bir caddede tutmuşum yalnızlığın elinden. Bilen varsa konuşsun şu ayrılığın dilinden. Kurutsun kökünden elinden gelen. Ki sen gittin eskisi. Kalama çok açık, güzel.
Ufak mı? Yok. Domuz ha bu tarafa gidiyor. Geliyor, gördüm. Gördüm.
Evet.
Çok güzel bir parça.
Uhu. Yemek yedirmiyor ya.
İyi.
<laughs> Tamam.
Sen de kepçe bıraktım.
Şu yere koy.
Hayatta o kamışla çekemezdim.
<laughs> İyi.
Dört birlik makine hayatta çekmez bunu.
Tam zaman. Kalama ne durumda?
Sen ayarladın.
Açık mı?
Ee,
Alıyor mu ipi arada?
alıyor bıraktı. Sana geliyor.
Tamam. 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 Kafasını indirme, hadi hızlı kaldır. Bana doğru getir. Kafasını indirme. Lan. Oo, çok güzel.
Mükemmelsin be.
Çok güzel. Al hemen temizken orada. <laughs> Eline sağlık. Hadi bakalım.
Bırak. Ben de.
Oo.
Al çabuk.
Al al sen al şunu.
Bendesin. Ha, çekiyor mu bu şu an?
Evet evet evet.
Ben göremiyorum ekranı.
Ben hayır hayır gerek. Çek, çekiyor çekiyor.
Tamam gördüm.
Şeyi kepçeyi.
Aa, bunu sabitleyebilir miyim?
Evet evet şu. Ama dur. Dur.
Evet aldım.
Tamam, mecbursak çekeceğiz. Tamam tamam. Hadi ortalık karışmadan kaldır.
İyi.
Şenol, bez var mı yakında? Evet, buradaydı.
Yakında yok, şunun içinde var.
Tamam. Dikkat et ha dişlerine.